Boğaziçi Üniversitesi Folklor Kulübü, Anadolu ve çevresindeki halkların kültürlerinin araştırılıp incelendiği, dans ve müziklerinin icra edildiği ve bu doğrultuda eğitim çalışmalarının yapıldığı bir sanat kulübüdür. Çalışmalar temelde dans ve müzik odaklarından oluşur. Müzik odağının eğitim çalışmaları, temel müzik eğitimi, müzik tarihi ve repertuar çalışmaları üzerine kurulur. Ayrıca vokal, perküsyon, düzenleme ve orkestrasyon çalışmaları da yürütülür. Dans çalışmalarında ise temel dans ve vücut çalışmaları ile beraber Anadolu ve çevresindeki çeşitli dans formları çalışılır. BÜFK'te çalışmalarımızı Türkiye ve dünyadaki sanatsal ürünleri ve folklor çalışmalarını araştırma, takip etme ve bu ürünlere eleştirel bir bakış geliştirme perspektifiyle kuruyoruz. Yaptığımız alan araştırmalarında çok kültürlü ve çok dilli olan yapıyı kültürel çoğulcu bir bakışla ele alıyor, bu hedefle edindiğimiz birikimi dans müzik gösterileri ve Dans Müzik Kültür Folklora Doğru adlı dergimizle kamusallaştırıyoruz. Pandemiyle birlikte çalışmalarımıza online platformlarda devam ettik ve önümüzdeki dönemde sizlerle buluşmayı heyecanla bekliyoruz.